Tüm lazerler tabii dolayısıyla Smile lazerle de ilgili yaşı hep bize çok sık sorarlar. Hangi yaşta olmalı? 14-15 yaşında birinin lazer olması mümkün mü falan gibi. Hayır. 18 yaşın altında birine lazer uygulamıyoruz. Smile lazeri de uygulamıyoruz tabii ki. 18 ile 21 yaş arasında eğer lazer uygulamak istiyorsak bir hastaya, bu hastanın son bir yıldır numarasının hiç değişmemiş olduğunu bilmek istiyoruz. Ama 21 yaştan sonra artık böyle bir şeyimiz yok, özelliğimiz yok. 21 yaştan sonra lazer uygulayabiliriz. Göz uygunsa bu işe. Kaç yaşa kadar? 40 yaşa kadar. 40 yaşın üstünde çok özel bir durum olmadığı sürece lazer uygulamıyoruz. Başka tekniklere, o akıllı merceklere doğru gitmeye başlıyoruz. Ama 21 ile 40 yaş arasında lazer, dolayısıyla Smile'ı da uygulamak mümkün. Ama bu kriterler, yani 21-40 yaş arası lazer uygulanabilir kriteri sadece Smile lazer için değil, bütün lazer teknikleri için, PRK, No Touch, LASIK için de geçerli. Ama Smile'da özellikle elde ettiğimiz numara çok kalıcı olduğu için, hareket etmeden, değişmeden kaldığı için bu hasta grubunda daha çok dikkat ediyoruz.